İstanbul Mücevher Fuarı'nın anlamlı ve değerli konuklarından bir tanesi Murat Kurtuluş Buyrukçu, İzmir Kuyumcu Odası Başkanı. Deyim yerinde ise bir ateş yaktı. Yaktığı ateş acayip derecede büyük bir alev topuna döndü. Kaçak altınla savaş ateşi tüm Türkiye'yi iyi bir ateş ama sardı. Ve çok da güzel bir Kuyum Odası adına büyük bir proje oldu. Nasıl başladı bu? Nedir bu projenin içeriği? Neden bu kadar büyük tepki ve olumlu tepkilerle geri dönüş aldı?
Yani şöyle, sektörün en büyük sorunlarından bir tanesi biliyorsunuz. Ticaretin içerisinde, veya ticaretin içerisinde soruldu ve bunun belli başlı perakendecilerin bazı döviz büroları tarafından satıldığı, bunların da rekabette haksız rekabete yol açtı. İnsanlar arasında, yani esnaflar arasında çok büyük bir hezeyana yol açtı görüyoruz. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşündük. Ondan sonra neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili bu ikinci baskı ürünlerle, sahte altınla mücadelede İzmir olarak ne yapabiliriz? Türkiye olarak ne yapabiliriz? Biz İzmir'den bir, o gün de söylemiştim, bir başkanlar meclisi toplantısında söyledim. Bu bir çoban ateşi gibi bir şey düşündüm. Bunu biz İzmir'den yaktık. İnşallah devamı bütün Türkiye'de gelir. Bütün şehirlerdeki başkanlarımızla birlik olur. Hep birlikte bu ateşi hep birlikte büyütürüz. Evet, ulusal basında yer aldı. Yerel medyalarda zaten yerel basında da çok yer aldı. Ama aslında burada biz sektörümüzün kendi içerisindeki sorunlara da biraz parmak bastık. Mesela toptancıların perakende satış yapması, kuyumcuların döviz alışverişi yapmaması, dövizcilerin de kendi İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na üyeyse biliyorsunuz darphane ürünü satabiliyorlar. Darphane ürünü haricinde başka işlere girmemesi, sektördeki bu haksız rekabetin önlenebilmesi için sektörün içerisine ayrı bir mesaj, sektör dışına da ulusal medyaya da hem yerel ulusal medyaya da bu mesajı vermiş olduk. Aslında bu çift taraflı bir mesaj. Hem sektörün içerisine biraz kendine gelmesi açısından bir mesaj. İnşallah umarım bir farkındalık yaratmıştır tüm Türkiye'de, hem sektörümüz üzerinde, diğer şehirlerimizde. Özellikle bu elini kolunu sallayıp 15 gün sonra dışarı çıkan bu şahıslara karşı yaptırımın birazcık daha güçlenebilmesi için gerekli mecralara bir farkındalık mesajı umarım göndermişiz.
Şimdi tabii yaptırım deyince bir proje daha var. O da şu anda faaliyete geçmek üzere her şey tamamlanmış olan İzmir'de bir kuyumculuk kenti oluşturulması.
Evet.
Altın Kent adı alacak olan bir proje bildiğim kadarıyla.
Evet.
Altın Kent projesinin İzmir'e artı katma değerleri ve getireceği olumlu yönleriyle ilgili neler konuşabiliriz, neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, Altın Kent İzmir aslında sadece İzmir'e değil, hem ülke ekonomisine hem şehir ekonomisine hem de kuyumculuk adına sektörümüze bir artı katma değer katacaktır. Önemli bir kent İzmir biliyorsunuz, Türkiye'nin 3. büyük şehri ve Türkiye'nin 3. büyük şehrinde iş yerleri yangın merdivensiz kullanıma çok uygun değil.
Dolayısıyla artık bulunduğumuz yerlerde ikamet etmekte, oralarda işlerimizi yapmakta gerçekten her geçen gün biraz daha zorlu. Kesinlikle bizim mesela hem çantacılarımızın olduğu ofislerde hem atölyelerimizde gerçekten hiç güvenli alanlar değiller. Yani mesela Kemeraltı'nda bugün bir yangın çıksa, büyük bir yangın çıksa bütün Kemeraltı'nın her tarafını çok kısa bir süre içerisinde sarabilecek durumda. Allah korusun tabii böyle bir şey hiç şey yapmıyoruz ama inşallah bu kuyumcu kent ülke ekonomisine, dediğim gibi ülkemizdeki de ticareti, kuyum ticaretine önemli katkılar. İçerisinde 1000 metrekarelik fuar alanı, bu sektör için ne gerekiyorsa güvenlikli bir otel alanı. Çünkü şehir dışından gelen misafirlerimizle, sektör içi misafirlerimizle ağırlayacağımız, çantalarını akşam bırakabilecekleri bir kasa dairesinin olduğu bir otel alanı. Yani tamamıyla bütün detaylarıyla düşünülmüş bir projeden bahsediyoruz burada. İnşallah bunu başarıyla sonuçlandırırız. Sektörümüze de bir dahaki sene burada güzel bir stand açarak onun müjdesini veririz.
Ne zaman faaliyete geçmesini planlıyorsunuz? Fiziki olarak.
Yani biz Mayıs ayında inşallah ilk lansman videolarımızı çıkmaya başlayacağız. Ondan sonra İzmir'in en böyle hareketli noktalarından bir tanesi Bayraklı'da zaten. O Tavuslar bölgesinde, Gökdelenler bölgesinde bunu gerçekleştireceğiz. Hem otobana yakınlığı, hem havaalanına yakınlığı, hem şehire, çarşıya yakınlığı bizim için orayı seçmemizde önemli etkenlerden bir tanesi oldu. Çünkü insanlar bulundukları yerleri terk etmekte, yer değiştirmekte çok imtina gösteriyorlar. Bunu İstanbul'daki Kuyumcu Kent ilk yapıldığı zamanlarda da yaşamıştı, İstanbul'da yaşamıştı. Hala gelmeyenler, hala orada olanlar yıllar sonra çok pişmanlıklar da yaşamıştı. Lakin tabii Kuyumcu Kent İstanbul'a, İstanbul ekonomisine büyük bir nefes aldı. Mesela Kuyumcu Kent olmadan önce yani burada ekonomi bu kadar büyük değil yani. Altın ekonomisi, kuyumculuk ekonomisi bu kadar yatırım almamıştı.
Üretim bu kadar kapsamlı değil.
Üretim yatırım aldı. Şimdi İzmir'de birisi kuyumculuk yapmak istese yapabileceği tek şey perakendecilik. Adamın mesela 50 kilo altını var, 100 kilo altını var. Kuyumculuk yapmak istiyor. Ne yapacak? 3 tane, 4 tane, 5 tane mağaza açacak ya da döviz üretecek.
İstanbul merkezli alım satım yapacak.
İşte tabii İstanbul merkezi alıp satım yapacak ama İstanbul'da birçok yatırım aracı var kuyumculukla alakalı. O yüzden biz de bu İzmir'de hem altını hem kuyumculuğun yatırım alabilmesi için kent projemizi inşallah hayata geçireceğiz ve bunu da Türkiye'mize hem İzmir'imize hediye etmiş olacağız.
Bu yönetimden de yine arkadaşlarımız var.
Evet, Fatih kardeşim, evet.
Bugün onlar da fuarı ziyarete gelmişler.
Evet. Onu da yakaladım şimdi, çevirdim yanıma.
Başkanın bu projesiyle ilgili mesela siz yönetimdeki çalışanlar olarak ne görüyorsunuz ya da İzmir'le ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu konularla ilgili neler söylemek istersiniz?
Başkanın İzmir'den yaktığı bu sahte altın ateşiyle ilgili söylemek gerekirse İzmir ve Ege bölgesinde çok olumlu tepkiler alıyoruz. Esnafların böyle bir hareketin başlanması açısından başkanımızın liderliğinde, onun verdiği o tepkiyle birlikte insanların bu konuda devletin de daha fazla duyarlı olabileceğini düşünerekten bir şekilde bir hareketin başladığına inanıyorlar. Kuyumcular Odası olarak aynı zamanda Kuyum Kent konusunda da sektörde İzmir'de bu tarz bir yapının olmaması bizim için çok büyük bir sorun.
Bugün ben dört tane yeni koydum.
10 yıllık sorun doğuruyor bu da. Atölyecilik konusunda, üretim konusunda biz de İstanbul'da ya da Maraş'la aynı seviyeye gelecek potansiyele sahip bir şehriz. Ama biz bu birlikteliği bir platformda, bir bina içerisinde sağlayamadığımız için dağınık bir görüntü izliyoruz ve Türkiye'deki ya da ne bileyim iç dış piyasadaki, uluslararası piyasadaki rakiplerimizle yarışma konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bu da bizim için büyük bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Yani Ege bölgesi, İzmir bölgesi kuyumcular açısından başlamış olduğumuz proje ve hareket gayet olumlu bir tepki gördü.
Bu arada kendi de üretici, yani alyans üreticisi. Kendisinin yanında mesela personel 20-25 kişilik personel çalıştırıyor üretim için. Yani mesela benim kooperatifte de yönetim kurulundayım. Kuyumcu Odası yönetim kurulunda başkan yardımcıyım. Şimdi hep diyorlar yani başkanım sen güzel bir şeye inşallah imza atacaksın. Hani bu arada tabii bizim hedefimiz, yani hep haddimizi bilerek yürüyoruz bu işte. Hedefimiz bizim burada bir kuyumcu kent, İzmir'de bir kuyumcu kent yapıp İstanbul'u geçmek falan veyahut da işte onun, ya öyle bir şeyimiz yok. Yani herkes haddimizi bilerek yapıyoruz.
Bu işler hep böyle başlıyor ya. Geçmeden önce böyle mütevazı açıklamalar oluyor.
Kimseye geçmek gibi derdimiz yok. Biz inşallah orada mütevazi bir altın kent İzmir yapalım. Önce başlayalım. Önce dediğimiz gibi orada nasıl bir ateş yaktık o kıvılcım. İnşallah burada da sektör için önemli bir şey yapalım. Tabii ki bizim bunu yaparken İstanbul'daki üreticilere, dökümcülere, yarı mamulcülere bunlara da ihtiyacımız var. Buradaki
Bu aslında bir davet zaten.
bir davet tabii ki de. Yani orada da gelin bir küçük bir müştemilat, bir ne bileyim bir küçük bir döküm atölyesi gelin, kurun. Onlara da buradan açıklar. Tabii bu lansmanı yaptığımızda buradaki üretici dostlarımızla da görüşmeler yapacağız.
Biz de bununla ilgili gönüllü size destek olmaya çalışmaya her zaman hazırız.
Teşekkür ederim.
Murat Kurtuluş Buyrukçu'nun profesyonel, vizyoner ve enerji dolu çalışmalarını yakından takip ediyoruz, destekliyoruz. İzmir'deki hem yeni projenizde hem örnek projenizde ve sonrasındaki çalışmalarınızın başarının devamı diliyorum.
Ben özellikle sizin yurt dışı bağlantılarınızın da iyi olduğunu biliyorum. Özellikle Almanya'da hem ticaretleriniz var hem kendinize oraya gidip geliyorsunuz. Ben de hep Kapalı Çarşı Dergisi'nin hem yayın organımızın çok yakın takipçisiyim. İzmir'de de esnaflarımı hepsini takip ediyorum. Yurt dışında da yatırımcılara ve bu konuyla ilgili ilgilenenlere ihtiyacımız olacak. Orada da sizden bu konuda bir destek istiyoruz.
Kesinlikle yanınızda.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buradan da fuara katılan tüm katılımcılara bereketli olmuştur inşallah. Bereketli bir fuar diliyorum. İnşallah Allah önümüzdeki fuara ihracatın şöyle açıldığı, kota farkının olmadığı, ihracatçılarımızın da yüzünün güldüğü, atölyecilerimizin, üreticilerimizin, toptancılarımızın yüzünün daha çok güldüğü bir fuar temenni ediyorum. Sağ olun.